Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kendimi çekmek istedim çünkü bugün yokum. Yani yokum derken petlerim yok. Hiç petlerim yok. Bir tane, bir tane, bir tane bile, bir tane. Zaten bir tane yok. Bir tane. Hiç yok, hiç yok. Yani kendi başıma bakacağım. Kendim, kendi kendime bakacağım. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Öğretmen kılığına girdim. Çünkü öğretmenler beni izliyor. Neyse ben buradan çıkayım. Üstümü falan değiştiriyorum. Ne yapayım? Hiç ne yapayım? Tam da o sırada çıktı. Attım. Ben. Seviye. Yaşasın be. Onu ben çok seviyorum. Neyse üstümü çıkartırken görürüm onu. Şöyle yapayım. Ne yapayım? Ben ne yapacağım? Yüzümü seçeyim bir. Ne yapıp ne edip <laughs> yaparım işte bir şeyler. Şunu yapabilirim. Şu saçtan yapabilirim. Ama bu saç kalsın. Şu saç olsun. Şimdi kıyafete geldik. <laughs> Aha. Burada. Bu ne? Nasıl bir şey oldu şimdi? Şimdi ben hiç almadım ondan. Yok, mor olsun. Ya ne oluyor ya? Orası niye boşluklu? Boşluklu mu hiç bilmiyorum nasıl. Şu tacı takayım bir de. Bunu takayım. Yok. Şu pembe kalsın. Pembe kalsın ya. Üstümü bir değiştireyim dedim. Burası boşluklu mu bana mı öyle geliyor ya? Bence boşluklu. Değil.
Nasıl? Burası boşlukta mı? Böyle karnını yapsalardı. Karnını niye yap? Neyse robot oldu işte. Ya bir şey diyeceğim bir dakika. Biz bir çanta alalım biz. Bizim hiç çantamız yok. Pelerin. Bence bu çanta olur. Arkadaşlar bu arada e, bu şey şöyle olabilir. Böyle P K X'de çok güzel bir oyun. Evet, herkes herkes de değil aslında ama beğenilebiliyor. Bu ne? Ha. Bunun üzerine çıkınca ne olacak? Manzara mı izleyeceğiz? A üç. Ben o zaman yap. Arkadaşlar bu arada videomu bitireceğimi sanmıştım ama beş dakikada olmuş daha. <sighs> E biz niye şeyle çıkamadık böyle? Arkadaşlar bu arada hmm, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve şey bildirim bildirim ay bildirimleri açmayı unutmayın. Burada bonus var mı? Yokmuş. Neyse ben çıkayım. Hayır ama. Hayır. Hayır. Hayır.
Hadi gidelim o zaman. Bunun arena ne demekti ya? Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor? Bir ses geldi. Galiba siz duymadınız. Yok artık. Hasar. Hı hı. Atış. Hı hı hı. Şuna bir bakalım. Bunu kiralayalım. Oynayalım. Şöyle bir yere sak. Gel bak. Aha. Burada ben durayım. Öldü. Tekrar yine öldü. Kim benim burada? Ya öf.
Şu an beni hiç kimse görmüyor. Şu an kaç canım var? Can alayım şurada. Tam da yarışın ortasında. Ben şuraya saklanalım. Hı hı. Tam da o sırada. Şurada. Kaç kaç kaç, nereye kaçacağım? Bay bay. Kim nereden geliyor? Kim öldürdü beni? Artı alacaktım ama. Bir güzel oynuyoruz ama. Bana ne, daha oynamayacağım ben.
Kaç kaç. Nereye kaçacağım acaba? Şurada. Aldım ama o sırada tam aldığım zaman oldu. Ben daha oynamayacağım. Burada çıkış yapacağım. Quit. Arkadaşlar tam on üç dakika olmuş. Ve videomuz bit- birazdan bitecek. Kendi başıma olmak çok güzelmiş aslında. Arkadaşlar videomuz bitti bu açılana kadar. Videomuz bitti. Diğerki videolarda da görüşürüz. Hoşçakalın. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı asla unutmayın. Bir de bildirimi açmayı da unutmayın.